Sinsi ve sessiz ilerleyen kemik erimesine dikkat. Dünyanın korkulu rüyası kemik erimesi nedir, neden olur? Kimler kemik erimesi riski taşır? Kemik erimesinin belirtileri ve tedavi yöntemleri nelerdir? Bu hastalıktan korunmak için hangi egzersizler yapılmalı? Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Belgin Erhan merak edilen tüm soruların cevaplarıyla birazdan canlı yayında.
Evet sevgili izleyiciler, Doktorum Yanımda devam ediyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen konuğumuzu davet edelim.
Hemen alalım.
İstanbul Medeniyet Üniversitesi Fakültesi Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Belgin Erhan bizimle beraber.
Hocam buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Çok iyi gördük sizi.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl gidiyor Covid süreci bu arada hastanelerde?
E, hastanelerde tabii hasta sayıları gerçekten azaldı. Bizim yoğunluğumuz da biraz daha normale döndü.
Hı, değil mi?
Normal hasta görmeye daha çok başladık. Çok şükür yani bugünler geldiği için de çok mutluyuz aslında.
Gerçekten öyle. Gerçek. Bugün sizle özellikle hani hep kadınların esasında problemi diye bilinir ama sadece kadınlarda daha sık olduğu için belki de bunun üstüne basıyoruz.
Evet. Evet.
Yoksa erkeklerde de görülen kemik erimesi üzerine konuşmak istiyoruz.
Evet.
Çok da önemli bir konu hocam.
Evet, aslında kemik erimesi e, kelime olarak e, evet halkımızda arasında kemik erimesi diye biliniyor.
Yani
Osteoporoz diye de biz çok kullanıyoruz.
Hı hı.
Belki onu da duydukları zaman şaşırmamak lazım.
Doğru.
E, gözenekli kemik anlamında osteoporoz, yani hani ke, Türkçesi bu demek.
hmm, süngerimsi gibi değil mi?
E, kemiğin içinde normal kemiğin azalması diye tanımlamışlar bin dokuz yüzlerin ortalarında. E, ve bizim kemik kalitemizin düştüğü, kemiğimizin mikromimari yapısının bozulduğu ve kırılganlığının arttığı bir sistemik e, iskelet hastalığı aslında. Çok yaygın görünüyor. E, şöyle düşünülüyor, elli yaş üstündeki tüm dünyadaki çalış, e, yaşayan insanların e, yarısından fazlasını etkileyebilecek bir hastalık olarak görülüyor. Ve tahmini olarak da dünyada iki yüz milyon kadını etkilediğini düşünüyor. Düşünebiliyor musunuz ne kadar büyük bir rakam?
Hı.
Fakat e, çok ilginç olan şey sessiz bir hastalık. Bildiğiniz sessiz bir hırsız. Yani bankada sizin paranız var, onu biz kemiğimizin kalsiyumu diyelim.
Doğru.
Bir tane de hırsız e, açmış bir delik, oradan günden güne sizi tırtıklıyor.
Sürekli tırtıklıyor.
Ne zaman ki kasayı açıyorsunuz boş, o zaman kemik erimesi. Onun için biz o bankayı aslında kuvvetlendirmemiz lazım. O duvarları kuvvetlendirmemiz lazım.
Bu kemiğin yapısına bir bakalım mı? Hem kemik erimesini herkes daha iyi algılar.
Tabii. Tabii.
Tableti ekrana getirebilirsek lütfen.
Osteoporoz olan kemik nasıl görünür?
Yani eriyen kemik mi?
Ha, şu anda öncelikle bir normal e, sağlıklı kemik üzerinde göstereceğiz. Hı hı. Hani e, baktığımız yer neresi ona onu göstermek istiyoruz aslında size. Hocam isterseniz siz anlatın, ben bir yandan da göstereceğim.
Evet, şimdi e, burada bir uzun e, ekstremite, yani uzuvlarımızdan olan bir kemiği görüyoruz. Kemiğin gördüğünüz gibi ortasında böyle süngerimsi bir yapı var.
Hı hı.
Etrafı da kalın. Biz etrafındaki yapıya kortikal kemik, içindeki yapıya da trabeküler yani süngerimsi yapı diyoruz. Kemik erimesinde o süngerimsi yapının içindeki mikro mimari yapı bozuluyor. Görüyorsunuz böyle ağlar var. Onların arasındaki o küçücük şeylerde kopmalar, kırıklar oluyor.
Hı.
İçerideki o süngerimsi yapı tabii ya azalınca ya da çürüyünce diyelim, eksilince dışarıdaki o sert yapı da artık dayanamıyor ve kemiğin aslında dayanıklılığı da azalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bazen dersiniz ki ya kadın yürüyordu, düştü, kırıldı. Aslında kırılıp düşebiliyor. O kadar aslında yani çok
Hmm.
Taşıyamamaya mı başlıyor?
taşıyamamaya bağlı. Ona biz işte bu tür kırıklar da olabiliyor. Patolojik kırık diyoruz. Mesela şu kadar küçük bir yükseklikten düştüğü zaman bir insanın kırılmaması lazım.
Tabii.
Biz buna minör travma diyoruz. Yani az bir yükseklikten düşme kırılıyorsa diyoruz ki bu patolojik kırık. Fakat çok ilginç bir rakam var. Ee, kemik erimesine bağlı kırılmış insanların yüzde sekseni aslında kemik erimesi olduğunu bilmiyorlarmış.
Kırıktan sonra öğreniyorlar değil mi?
Evet, yani ne tedavi oluyorlar ne tanıları var. O zaman ne yapalım? Tanı çok önemli ya da korumak çok önemli. Tamam, tanı hiç olmayalım. Hiç olmamak mümkün mü? Maalesef yaşla beraber kemiğimizin, kemik tabii canlı bir doku, yapımı var, yıkımı var.
Hı hı.
Ne zaman yapım en fazla? bir ile iki yaş arasında ve ergenlikte çok fazla. Yani o kadar şey yapım ve yıkım bir dengeye geliyor. otuz yaşlarında artık bir dengeye geliyor. Kadınlarda maalesef şanssızlar.
Hmm.
Menopozdan sonra östrojen çekilince o hani yapım ve yıkım
Evet.
Risk artıyor tabii, değil mi?
dengeledi ya, artık e, yıkım artıyor, yapım azalıyor.
Evet, kadınlar e, yaş demişken o zaman kimler risk altında? Onu öğrenelim. Kimler kemik erimesinde?
Şimdi e, tabii menopozdan sonraki kadınların hepsinin kemik sağlığına biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tüm e, popülasyonun, ama hareketsiz iş ortamında çalışanlar. E, hele bu dönemde evde çalışıyoruz.
Eh, herkes
Maalesef,
E,
maalesef.
maalesef.
maalesef tabii şu anda bu çok. E, menopoza girenler biraz önce bahsettik. Bu menopoz yaşı da önemli. Erken menopoza girmek her zaman için daha fazla tabii riski arttırıyor.
Riski arttırıyor değil mi?
Bu çok önemli. Güneşten uzak kalmak. Hmm. E, biliyorsunuz D vitamini için mutlaka bizim güneşe ihtiyacımız var. Ve e, güneş de şöyle, güneş ışınlarının geldiği açılar da D vitamininin yapılması açısından çok önemli. Biz diyoruz ki siz işte e, güneş ışınının biraz daha dik geldiği açılarda hiç olmazsa ön kolunuzu ama camdan dışarıda, balkonunuz varsa balkonda ya da dışarı çıkıp bir yarım saat yirmi dakika.
Hı.
Hmm.
Yani yüzümüzden aldığımızı çok e, D vitamini olarak kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Hele bu pandemi döneminde biz altmış beş yaşındaki Ee, insanlarımız evde olduğu için yani e, ama tabii çok büyük bir tesadüf, kışın başı çok güneşli geçti.
İçeride tuttuk bir de. Evet.
O da bir şans mı şanssızlık mı hani
Evet.
Ya evet, bir
iklim
<laughs>
yandan iyi tarafı var.
açısından baktığımızda, ama güneş gerçekten çok önemli. Diyabet, e, diyabet gibi metabolik hastalıkların birçoğu aslında kemik metabolizmasını olumsuz yönde etkileyen hastalıklar. E, o zaman diyabet hastaları ne yapsınlar? Diyabetlerini regüle edecek tarzda yaşamaları lazım. Ne kadar kan şekerimiz yüksekse diğer o metabolik hastalıklarda olduğu gibi mesela hipertiroid, işte tiroid hastalıklarında da biz bunu görüyoruz. E, kemik yapım ve yıkımındaki o denge olumsuz yönde, kemik metabolizması olumsuz etkilendiği için bir risk oluyor. Diyabete bağlı e, osteoporoz artık yeni bir e, diapo, diaporozis diye geçiyor.
Hı hı. Peki şeker hastası mesela şey yaparsa, dikkat ederse kan şekerine biraz önlemiş olur mu? Hı, o önemli o zaman.
Tabii, tabii. Artık hani
Hmm, yıkım azalıyor.
Hı.
yeni Dünya e, Osteoporoz Derneği diaporozis diye bir başlıkla artık toplantılar yapıyor.
Oo, o kadar belirgin o zaman.
O kadar yaygın, evet.
Peki şeker hastaları kadın ya da erkek olarak yatkınlık açısından değişir mi?
E, kadınlar tabii biraz daha.
Kadın olup şeker hastası olanlar daha
E, çok daha fazla, daha
Riski daha çok arttırıyorsun.
fazla artıyor tabii.
daha yüksek risk maalesef öyle kadınların ne?
Peki hormon problemi olanlar?
Evet, şimdi tabii hormon dediğimiz zaman özellikle tabii bu bizim hani östrojen hormonu ilk başta aklımıza geliyor hmm.
Hı.
tabii östrojenin çekilmesi. Hani daha erken yaşlarda bu hormon problemi, işte diyelim ki erken yaşta menopoza girdi. Evet, orada mutlaka kendi hekimiyle bir danışmanlık alıp belki hormon replasman tedavisi çok kıymetli bir
Hı.
Hmm.
tedavi. Yani ama mutlaka bir kadın doğum ya da endokrinolog kim takip ediyorsa mutlaka o şekilde yapılmalı.
Şöyle bir şey okumuştum, doğru mu hocam? Menopoza girdikten sonra ilk üç yıl içinde kemik erimesinin büyük kısmı gerçekleşiyor diye.
Evet, yani ilk beş yılda aslında korumak lazım.
Doğru mu?
İlk beş yıl çok riskli.
Hı.
üç ya da beş yıl haklısınız. E, çünkü o zamanki ani çekilme zaten vücutta çok hazırlıklı olmadığı için kemik metabolizmamızı gerçekten e, çok etkiliyor.
Hı hı. Hı.
Hipertiroidi, tiroid hormonunun fazla çalışması ya da işte tiroid hormonu tedavisi ağızdan alanların hani onu çok düzenli almamalı.
Hı hı.
Hipertiroidide de biliyorsunuz metabolizmamız çok artıyor. Yani bütün hücrelerimizdeki metabolizmalar artıyor. Tabii o kemik yıkımı da buna eşlik edebiliyor.
Hı hı.
Onun için ona da işte guatr hastaları özellikle hormon e, dediğimiz zaman.
Hı hı.
E, ama hipotiroidi dediğimizde metabolizmanın yavaşlaması, orada da hastanın zaten günlük yaşantısında aktiviteleri yavaşlıyor. Aslında hormonal olarak değil de çevresel olarak da biraz, e, yapısal olarak da biraz etkileniyor.
Hı hı.
Onun için tiroid de aslında çok yaygın toplumumuzda.
Doğru, doğru. Peki ailesinde mesela osteoporoz varsa birinde, kendisinde de risk artmış mıdır?
Onu, biraz evet, özellikle kırıklarda.
Hı.
Şimdi diyoruz ki kırık tabii çok önemli. Osteoporoz niye önemli aslında? Kırıldığı için önemli. Yoksa ne?
Doğru.
Ağrımıyorsun, bir şey olmuyor.
Bir de şey derler hocam, belli bir yaştan sonra bir kırığın olursa aman işte kırma, iyileşemezsin.
Tabii.
Çok doğru, çok doğru.
Burada osteoporozla mı ilgili?
Gerçekten evet.
Yani yapılan çalışmalar var. Şöyle ki diyor ki eğer diyor siz bir kere elli yaşından sonra kırılırsanız ikinci kırığı bir yıl içinde geçirme riskiniz çok artıyor. üç ile beş katı.
Hmm.
Oo.
Çok ciddi. Ve diyor ki maalesef erkekler de bu yönde çok daha kısmetsiz. Kalça kırığı geçiren erkekler kadınlara göre ilk yıl içinde ölüm oranı biraz daha yüksek, üç kat kadar.
Yani kalça kırığıyla evet ben de duyduğumda şaşırıyorum.
Hmm.
Niçin kal bir kırık insanın ölümüne sebep olsun?
Çok e, çünkü e, immobilize oluyor, yatağa bağlanıyor. E, yatağa bağlanınca sizin konunuz hocam damarsal patolojiler ortaya çıkıyor.
Evet evet. Şöyle zaten benim mesela hastalarımın bir kısmı e, düşüp kalçasını kıran, sonra da damar tıkanıklığı olan kişiler.
Evet, evet, evet,
Çok hakikaten sık geliyor. Yani kalça kırığından sonra hem atar damar problemi hem toplar damar problemini çok sık görüyorum.
evet. Ve şey diyorlar, kırıktan sonra e, elli yaşında, yetmiş yaşından sonra hele kırıldıysa yüzde kırk hasta neredeyse e, bağımsızlıklarını e, kaybediyorlar.
Hmm. Kaybediyor öyle mi? Hmm.
Bir şekilde bağımlı hale geliyorlar. Ya yatağa bağımlı ya işte baston kullanıyor e, ve yüzde kırk da oldukça.
Alete bağımlı. Hmm. Çok yük...
Onun için ben yani tabii nasıl düşmesinler o zaman şeye çok, ben kendi annemle babama da diyorum aman ışıklar, aydınlatma çok iyi olmalı.
Neredeyse iki kişiden biri demek. Evet.
Yani bir basamağı görmek çok önemli.
Hmm.
E, yakın e, ya da uzak tabii onu
Kilimler falan yerde, aman çok
Kayan şeyler,
istemiyoruz.
dikkat.
evet.
Eşik, banyo çok riskli bir yer, ayağınız kayabilir.
Tabii.
E, gözlük çok önemli. Görme problemleri çok oluyor, katarakları oluyor.
Hmm.
İyi göremeyebilir, o derinliği göremeyebilir. Biz mutlaka diyoruz ki işte görme problemi olmasın, loş ışık olmasın, işte kaygan zemin olmasın.
Hmm.
Bunlar o kadar basit gibi görünüyor ama trabzana tutunun, yani eğer merdiven varsa bir tutunacak bir yer olsun.
Doğru.
E, çok basit şeylerle düşmeyi önlerseniz zaten osteoporozun en kötü sonucu olan kırığı önlüyorsunuz. Yani işte böyle şey oluyor, bazen hasta geliyor, sırtı hafif kambur. Diyorum ki sizin boyunuz e, genç kızken böyle mi diyor? Yok evladım nerede? Eşi de diyor ki yok yok bu daha uzundu diyor.
Uzundu.
<laughs> Şimdi hani anlıyorsun, eşler çok iyi söylüyor. Erkekler eşlerinin, hanımların daha uzun boyu hemen söylüyorlar.
Hmm.
E, o zaman diyorsunuz ki ya bu hanım aslında omurlarında çökme kırıkları olmuş osteoporoza bağlı ve bunu anlamamış.
Hı hı.
Hani iş yaptım sırtım ağrıdı diyor.
Hmm.
Yani aslında çık çökme kırığı
Esasında çökme kırığı olmuş.
Ya.
mutlaka biz diyoruz ki altmış beş yaş üstü kadınlarda, yetmiş yaş üstü erkeklerde eğer osteoporoz riski varsa mutlaka biz o sırt filmini, düz bir film aslında, hani çok basit bir film, her yerde çekiliyor. O çökmeler var mı? E niye önemli? E tedaviye başlayacağız. Çökme varsa
Evet.
Doğru.
tedavi etmek lazım. Kırılmış bir daha kırılabilir. Hele annesinde ya da ailede kalça kırığı varsa o kişi kendisi de ileride bir e, kırık hastası için risk grubunu oluşturuyor.
Hı hı. Hmm.
Hmm. Biz diyoruz ki kemiğimizin aslında yüzde yetmişi genetik. Öyle kazanıyoruz. Yani biz doğduğumuzda annemiz gebeyken nasıl beslenmiş, genetiğimiz nasıl, ama yüzde otuzu çevresel. Biz o yüzde otuzu ya da yüzde kırkı Değiştirmek için uğraşıyoruz.
Hı hı.
Egzersiz yapın, güneşe çıkın, işte kalsiyumdan zengin beslenin derken.
Evet. Dengeli beslenin. Mesela dengesiz beslenme de risk oluşturan faktörlerden biri değil mi?
Evet. Çok çok önemli. Hele e, şimdi diyorsunuz ya eve kapandık, biraz önce bahsettiğiniz yeme alışkanlığı.
Hı hı.
E, yeme alışkanlıkları e, kötü, e, işte cips yiyoruz, işte kolalı şeyler içiyoruz, e, asitli içecekler içiliyor oturduğunuz yerde. Şimdi çocukların tabii süt ve süt ürünlerine e, yatkınlığı aileden gelen, ailenin beslenme kültüründen gelen bir şey.
Doğru.
E, süt içmeyebilirsiniz ama yoğurt yiyebilirsiniz. Yoğurt çok kıymetli. Yani kefir çocuklar çok sevmiyorlar ama onların da böyle işte meyvelileri var.
Meyvelileri çıktı onların, evet.
E, yani peynir, peynir de aslında Türk kültürümüzde çok var.
Hocam yeri gelmişken hep böyle halk arasında da konuşulur. Bol süt iç, bol yoğurt ye, kemik erimen olmasın.
Evet.
Ee, onlara da değinelim. Mesela hangi gıdalar sayıyorsunuz zaten gerçi.
Evet.
Hangi gıdaları tüketirsek tam tersi zarar verir, hangi gıdalar korur ya da öteler mi?
E, şöyle tabii yani kalsiyum dediğimiz gibi çok önemli.
Hı hı.
Şimdi e, D vitamini ve kalsiyum bizim kemiğimizin o içindeki o güzel bir e, süngerimsi yapının sağlamlılığını sağlıyor.
Evet.
Yani kemiğin kendi yapısının kuvvet mukavemetini arttırıyor. E, sizin düşünün aldığınız kalsiyum miktarınız azsa, e, kalsiyum bir sürü dokumuzda var.
Hı hı.
E, o zaman kemiklerinizden salınıyor. O kandaki dengeyi vücut kendini çok iyi koruyor.
Hmm.
Burada herhalde yani ben hep söylüyorum mutlaka D vitaminini bir düzeyine bakması lazım herkesin.
Evet, evet.
Özellikle kadınların menopoz sonrasında.
Evet, evet.
Çünkü mesela çok süt için evet doğru ama mesela şimdi yurt dışında sütlerin çoğunda D vitamini takviyesi var.
Çok doğru söylüyorsun.
Hmm.
Türkiye'de böyle değil çoğunlukla.
Maalesef.
Dolayısıyla tek başına kalsiyum alman senin esasında kemik güç, güçlendirmeni sağlamıyor.
Evet. Çünkü birbirlerinin emir, emilmelerine.
Heh, beraber olursa dolayısıyla orada mesela D vitaminin ölçülmesi bence çok önemli.
Evet. Evet. Biz e, şimdi bir de tabii D vitamininin biraz böyle bir yanlış popülerliği oldu. Böyle yanlış algılanması, işte önüne gelen D vitaminini bir de çok, evet, çok büyük
Evet. Heh, kalsiyum almadan D vitamini içmek mesela.
Evet, D vitamini tam olan yoktur.
dozlarda.
Herkesin zaten
Evet.
Hmm.
Yani biraz tabii toplumsal yatkınlıklar var.
düşüktür gibi. Evet.
Bir de eskiden kalma bir alışkanlık var. Biz hani bu üç yüz bin ünitelik ampuller çok, benim asistanlığım döneminde çok işte kır bir tane, şimdi onlar kalktı, toksik doz olduğu kabul ediliyor.
Kır bir tane iç git.
Hmm. Ve yapılan, yurt dışında yapılan, böyle bakım evlerinde yapılan çalışmalarda o üç yüz bin kırıp içti, içenlerde hmm. kırık riskinin arttığı, toksik doz olduğu için özellikle önerilmiyor.
Hmm.
Ama D vitamini öyle güzel bir hormon diyelim, vitamin değil. Kaslarımıza da çok iyi geliyor, kemik gibi. Hmm. Kasın denge koordinasyonunda da çok önemli. Ee, biz şöyle diyoruz, sağlıklıysa kişi, yani menopozdan önce ise belli bir şey var. Yani iki yüze dört yüz ünite günlük alınabiliyor. İşte bu altı yüze de bazen e, işte pubertede falan çıkabiliyor. Ama eğer osteoporoz düşünüyorsanız hastanızda sekiz yüz ile bin ünite. Bunlar damlalar var biliyorsunuz. Biz o damlaları çok seviyoruz.
Hastalara diyoruz, çocuklara da veriliyor.
Evet.
Diyoruz ki işte günde e, hastanın durumuna göre, D vitamini seviyesine göre işte üç damla, altı damla neyse hesaplıyorum.
Hı hı.
E, yani artık hani bin ünite gibi artık hani Dünya e, Osteoporoz Derneği de sekiz yüz bin üniteyi öneriyor. Kalsiyumun da tabletleri var ama biz diyoruz ki kişinin mide bağırsak sistemi iyiyse tamam kardeşim ilaçla değil ya, sağlıklı besleniyorsun.
Evet. Sağlıklı beslen.
Sen onu gıdayla değil de şeyle, yediğinle içtiğinle, ben hep şey diyorum, dondurma mesela eğer e, iyi e, şeyse, korunmuşsa, işte iyi üretilmişse e, çocuklar için ne kadar
Yediklerinle, içtiklerinle, evet. İyi bir yerden alınıyorsa, evet. Of,
Ne güzel.
güzel
yaz kış
<laughs>
ya.
tüketiriz. Tamam hocam,
Yani ben
Kim hayır der?
bunları verin bize.
dondurma yani.
Dondurma.
<laughs> Dondurma yedirebilirsiniz.
<laughs> Dondurma, peynir, süt, kefir, yoğurt.
Yoğurt e, ya, yani kefir, yani bunlar o kadar şey ki mesela e, yağlı balıklar hem D vitamini hem kalsiyum için sardalya mesela, somon, çocuklar somon yemesi kolay ya, seviyorlar
Hmm. Ay bilmiyorum
Evet, evet, evet.
aslında.
pek, evet.
Yani
Şekere, şekerli gibi bir
Biz
ha.
balık olduğu için çok sevilmez.
Melisa'ya şey diye, yani hani bebekler var ya ufak, o da pembe olduğu için hani işte o bebeğin e, balığı derdik, öyle yedirirdik mesela.
Ha. Sana pembe.
Yani gerçekten onlar çok önemli.
Hoşuna giderdi. Marka söyleyemedim çünkü yani böyle de dilimin ucuna geldi.
<laughs> Ee, ve e, kuru yemişlerden badem mesela, onun içeriği de çok e, kalsiyum, yani badem de güzel.
Hmm, badem. Sevgili izleyiciler, bunları not alın.
<laughs>
<laughs> Altın değerinde bilgiler. Evet, beslenme de çok önemli dedik. Peki bir sorumuz var hocam.
Buyurun.
İzleyicilerimiz de sorularını yöneltiyorlar. Doktorum Yanımda T V üç yüz altmış Instagram adresimize. Hemen alalım sorumuzu. Ee, el ve ayaklardaki uyuşmalar kemik erimesi belirtisi olabilir mi hocam?
Yok. Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii el ve ayaklardaki uyuşmaların birçok metabolik nedeni de olabilir. Yani siz diyabetsinizdir.
Hmm.
Eliniz ayağınız diyabetik polinöropati dediğimiz diyabetin e, sinir uçlarında yaptığı dejenerasyon ya da işte değişiklikler, iltihap, inflamasyon diyelim.
İltihap.
Ona bağlı hissedebilirsiniz. Kemik erimesi maalesef ve maalesef ağrımaz. Kemik erimesine bağlı siz hiçbir semptom, klinik semptom duymazsınız. Yani demezsiniz ki e, ya benim işte şuram ağrıdı demek ki ben kemik erimesi. Kesinlikle böyle bir şey yok. Kırıldığınız zaman ağrır.
Hmm.
Onun için çok tehlikeli.
Hmm.
Aynı Covid on dokuz gibi. Covid on dokuzun tanısını koyabilsek bu kadar yaygın olur muydu?
Evet, doğru. Tabii.
Olamazdı. O zaman kemik erimesini de diyoruz ki koruyalım. Evet, biliyoruz nasıl korunacak.
Hı hı.
Tanıyı koyalım. Hmm. Yani hekim de orada uyanık olacak. Öyle bir hastamız geldiğinde soru şu olmalı. Başka bir hastalığınız var mı? Diyabetiniz var mı? Çünkü hasta bize soruyor, hocam ben kemik erimesi olabilir miyim? Menopoza girdim. Biz bazen şöyle diyoruz, menopoza girdiniz e, ve hiç daha önce kemiklerinize bakıldı mı?
Hı hı.
Yani bir check-up gibi de kendimiz kontrol etmek istiyoruz. Eğer risk faktörü varsa ben mutlaka Kemik değerlendirmesini istiyorum. Risk faktörü yoksa da hastaya güneş, beslenme, çeşitli egzersizleri önerip hı hı. takiplere çağırıyorsunuz.
Hah, egzersiz.
Egzersizlere geçelim mi o zaman hemen?
<laughs> Tabii.
Son beş dakikamız falan kaldı
Egzersizlere geçelim.
Tamam.
çünkü hocam. Hemen onu da gösterelim.
Şimdi e, kemik erimesi tabii e, ne dedik? Aslında kemik e, bütün iskeletimizi ya, yapı olarak oluşturan e, büyük bir organ. Yani organlarımızı e, destek dokusu diyelim, organ demeyelim.
Evet.
E, şimdi o zaman ne yapmamız lazım? Bir, onu kuvvetlendirme egzersizleri, bir duruş egzersizleri, hı hı. germe egzersizleri ve denge koordinasyon egzersizleri, düşmeyelim diye. Şimdi duruş dediğimiz postür egzersizleri öncelikle hani çok basit, evde hı hı. hiçbir alete gerek olmadan biz e, sanki bana ne bana ne dermiş gibi o nefesimizi alırken omuzu kaldırdık, içimizden bir, iki, üç indirdik, asıl pozisyonumuza döndük.
Hmm.
Tekrar bunu yaptık.
Bu nereyi çalıştırıyor hocam?
Ay bir iyi geldi.
Bu şöyle hem e, bura, şeylerimizi açıyor hem de e, bakın postürü, tabii postür, postür için hem de solunum da aynı zamanda yapmış oluyorsunuz.
Hmm. Omurgayı mı? Ha, postür için evet.
Yine postür için ellerinizi sırtınızda şöyle yaptıktan sonra ben tekrar döneyim.
Hı hı.
Omuz başlarımızı geriye doğru alıp göğsümüzü olabildiğince e, öne, yine bu da germe. Şu ön e, kısımları germe egzersizimiz. E, şöyle bir şey, yine sırt için germe yapabiliriz. Önden birleştirip açıp yine bunları nefeslerle kontrol. Arkada sanki o e, skapula dediğimiz e, kürek kemiklerimizi birleştirelim.
Kürek kemiği.
Bu üç tane germe bence şimdilik yeter. E, bir de, e, pardon postür egzersizleri aynı zamanda.
Hı hı.
Bir tane de germe gösterelim. Ayaklarımızı e, hafif açıp parmak ucuna e, basıp sanki güneşi kucaklıyormuşsunuz gibi yukarı doğru olabildiğince kendinizi uzatmanızı istiyoruz. Parmak ucunda basıp iyice yukarı doğru. Bu da germe egzersizlerimizden biriydi.
Bu korunma amaçlı olabileceği gibi e, tedavi olan hastaların da yapabileceği hareketler değil mi hocam?
E, evet. Tabii, tabii, tabii. Şimdi e, hemen onu da de,
Bu arada şunu da getirdim ki hani şimdi düşme riskinden bahsederken
bir,
Evet.
mutlaka evde değil mi yaparken şöyle bir sandalyeden faydalanabilirler aynı zamanda.
<laughs> evet, böyle bir sandalyeden faydalanabilirsiniz. Bu vücut ağırlığıyla yapılan egzersizler. Kemiklerimiz bizim kuvvete çok duyarlı. Siz ona yük verirseniz kemiğinize, kemik yapımını arttırıyor.
Hmm.
Astronotlar yeryüzüne dönünce kemik erimesi tedavisi görüyorlar.
Hmm.
Yer çekimi olmadığı için.
Doğru.
Evet, basmıyorlar çünkü.
Öyle akılda tutmak açısından.
Evet, doğru.
Zaten yürüyüşün, egzersizin faydası orada değil mi?
Evet, çok fazla tabii yer çekimine, yani vücut ağırlığıyla. Şimdi bu vücut ağırlığı, kendi vücut ağırlığımızı en basitinden başlayacağım. Öncelikle bir sandalye bulacaklar ve iki ayaklarını hafif açıp yukarı doğru kalktılar. Bu çok basit değil mi? Şimdi ben gitgide zorlaştıracağım.
Evet. <laughs>
Bu yukarı doğru kalkarken tek ayak üzerinde kalkmalarını istiyoruz ve asıl pozisyonuna geri dönüyoruz.
Hmm.
Üçüncüsü de Tekrar kollarını böyle yapıyorlar. Yapabildikleri kadar yapsınlar. Hepsini yapamayabilirler. Düşmelerini de istemiyoruz. Bu daha biraz daha zor. Yine aynı şekilde yukarı kalktılar, oturdular. Her birini onar kez.
Şöyle döndürebilir miyim sizi, daha iyi görecekler çünkü. Evet, buyurun. Hı hı.
Ben şimdi en zorunu ben de yapamayabilirim. <laughs> Şöyle yaptık. Kalktık, oturduk ve bunu yaparken bir en sonda ayağını kaldırarak.
Bir de topuklu var sizde hocam.
Bu en zor.
Normalde bunu tabii daha böyle rahat
Aslında bu çok evde belki yanlarda tutulmaklı bir şeyle daha güvenli yapsınlar. Biz kesinlikle güvensiz egzersiz istemiyoruz.
Evet, o yüzden ben hemen bunu getirdim zaten.
Evet ve şimdi bir tane daha şeyimiz var. Çok basit. Böyle duracaklar. Dururken de tek ayaklarını kaldırıp içinden sayıp tekrar indirip sonra diğer ayağını kaldırabilirler.
denge.
Bu da denge.
Kolay değil aslında bu, değil mi?
Kolay değil. Bir denerseniz hani
Bir de bir deneyeyim o zaman.
Tabii tabii. Kaç saniye beklemek lazım?
Ama hocam incecik topuğun üstündeyim ya.
<laughs> Siz, yo, çok iyi.
Yaptım. Aa, dengeliyim derler.
Ama bir bacağın daha zordur, değil mi hocam?
Evet, bir bacak daha
Sağ
Evet, e,
böyle dominant.
bacak, tabii sol daha zordur.
mesela solda daha zor duruyorum ama sağda daha iyi duruyorum.
Bir, şimdi beş ya da sekiz.
Kaç saniye beklemek lazım? Kaça kadar saymak lazım? Beş ya da sekiz.
Yani onu e, mukavemete göre arttırabilirler. Bir de keyifli bir oyun var. E, biz çocuklara ip atlayın,
Ay.
Evet.
<laughs>
trambolinde zıplamak kemik hücrelerini çok tabii besleyen ve
Şunu alabilirim değil mi artık?
Çok az vaktimiz kalmış hocam.
motive eden bir şey.
Hı.
Hemen sizinle yapalım isterseniz.
Yapalım hadi.
Aldım verdim oyunu. Bunu biz elli yaş üzeri, evet.
Hadi yapın bakalım. <laughs>
<laughs> Şimdi e, bunu tutunarak yapsınlar.
Tamam.
Yani biz tutunmadan yap zor aslında. Çünkü şu şekilde küçükken oynardık.
Hmm.
Tamam.
Aldım, verdim.
Verdim. Kemik erimesini
Böyle yendim.
Kim yenecek?
yendi. Kim kime basarsa?
<laughs>
Vallahi siz beni yenin. <laughs> Siz gençsiniz.
Hı. Hayır yani <laughs> estağfurullah hocam, şey mi? E, bu şu hareket mi? Şuralı yani ha denge için.
Yo, dengede durmaya çalışıyorsunuz.
Hı.
Denge, koordinasyon.
Ben de o makas hareketinin
Bakın hiç hiç tutunmayın. Bakın aslında çok kolay değil. Çocukken kolay
Hmm.
hmm.
yapıyorduk ama şimdi çok kolay değil.
Ay.
Çünkü bütün vücudumuzu bir çizgi üzerinde ve dengede durmak istiyoruz.
Özellikle hocam elli yaşından sonra özellikle denge egzersizleri çok önemli değil mi?
Evet. Çok önemli.
Yani e, herkes yapmalı aslında.
Herkes, hepimiz. Yani ben de kendim de bazen hani öğretirken de yapmış oluyorum. Hoşuma gidiyor. Evde bazen annemle babama hadi kalkın yapalım diyorum. Çok böyle sevimli olmuyor ama yapıp yapmaya çalışıyorlar ben gidince yanlarına.
<laughs> Çok güzel. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman olduğu gibi yine bekleriz.
Sağ olun.
Çok
Çok teşekkürler.
Lütfen bizle
teşekkürler verdiğiniz
Sağ olun.
kalın.
değerli bilgiler için.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de bitirdik, Doktorum Yanımda sona erdi. Yarın haftanın son iş gününde tekrar dokuz buçukta karşınızda olacağız. Bizi izlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Teşekkürler hocam.
Sağ
Teşekkür ederim.
Çok
olun hocam. Çok
Sağ olun.
keyifliydi.
teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza.
Sağ olun.
Bir